Hepinize selam suflelerim. Şu anda gördüğünüz üzere arkadaşımın evindeyim ve ben arkadaşıma şaka yapacağım. Yani gece evine girerek şakalayacağım. Başlıkta olduğu üzere suflelerim. Suflelerim şu anda gece ve birazdan o eve gelecek. Onun bir tane kardeşi de var. Onun evinde kalıyormuş. Şu anda nereye saklanacağımızı düşüneceğiz. Çünkü 10 dakikamız falan var. Şu anda ışıkları yakacağız. Aha, yakıyoruz çünkü ev ışıksız kalır ve kameralarımız kötü olur. Neyse. Açalım, açalım, açalım. Neyse. Açalım, açalım. Evet. Arkadaşlar bütün ışıkları açtık bu arada. Şimdi ben saklanacağım yeri ilk önceden düşünmüştüm. Buraya saklanacağım çünkü biliyorum onlar gece asla banyoya girmezler. Şuraya saklanmayı düşünüyorum. Bu arada kameramı değiştirdim çünkü diğer kameramı kaybetmiştim. Ay neyse. Bakalım. Neyse ya bu yani ışıkları açık koyayım çünkü korksun diye. Işıkları kapalı koymuştu ama neyse. Hadi 3, 2, 1 arkadaşlar. Ay dışarıdan ses geldi. Ha, korktum be. Neyse. Şimdi saklanıyoruz ve gelmesini bekliyoruz. Gelince görüşürüz. Ay saklanayım. Evet arkadaşlar şu anda sessiz konuşmamın sebebi geldi yani. Kapı sesi duydum. Şimdi saklanalım ve onu korkutacağız. Kardeşi bugün eve gelmeyecekmiş. Annelerinde korkup kalacakmış. Onun için haydi. Heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar her tarafa kamera koydum. Ama görünmüyor yani. Ay. Üf ya. Üzerimi değiştireyim. Yemek acıktım ya. Allah'ım. Neyse dur yapayım bir şeyler. Evet, ay, evet arkadaşlar şu anda kendine yemek yapıyor ve ben sessiz olmam lazım duymaması için. Yemeğini yedikten sonra bazı şeyleri tıktırlatacağız falan. Şu anda yani hiç öyle davranmadı ışıkların açık olması, bakacağız göreceğiz. Neyse. Hadi. Ya bu ne? Üf. Birazdan uyuyacağım ya. Üf. Bir dakika ya, ben ışıkları açık koymamıştım ki. Dur. Bir dakika. Dur annemi arayayım. Alo. Anne. Sen mi ışıkları açtın eve gelince? Yok kızım ben açmadım ki. Ne? Evet arkadaşlar birinci görevimiz tamamlandı. Yani korktum. Çok mutluyum buna. Şu anda ikinci görevimizi etrafı tıklatacağız falan. Biliyorum ki burayı açmaz korkusundan. Hadi yaşasın.
Evet tamam anne. Görüşürüz. Evet arkadaşlar şu anda etraflarını tıklatacağız. Bir dakika. Ay, bir dakika. Nereye tıklatsam ki ya? Aha arkadaşlar tıklattık. O ne sesti? Pufuduk sen misin? Ya. Üf. Putik. Putik sen misin? Ama Putik de evde olmaz ki ya. Neyse. Evet arkadaşlar şu anda ikinci görevimiz de tamamlandı. Şu anda korkusundan galiba odasına gidecek birazdan. Suyu açalım arkadaşlar. Suyu açalım ve korksun. Evet şimdi açalım. Açıp kaçacağız. Dur. Açtık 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 açtık. O ne? Su sesi mi o? Ne? Bir dakika. Olmaz. Bunu kim açtı? Ay kaçın. Allah. Ay. Çık. Evet arkadaşlar hiç burayı aldırmadı. Korkusundan odasına girip kapıyı kilitledi. Çok mutluyum. Birazdan çıkıp korkutup söyleyeceğiz şaka olduğunu. Şu anda çok mutluyum. Ay neyse. Arkadaşlar bu arada sessiz konuşuyorum. Çok yüksekten konuşuyorum. Sessiz konuşmam lazım. Bazı şeyleri yere dağıtacağım. Ve en sonunda buradan çıkıp korkutacağım onu. Ay çok mutluyum. Ay o neydi be? Neyse. Belki de açık bırakıp unutmuşumdur herhalde. Ay. Ay Allah. Evet arkadaşlar şu anda şuradaki her şeyi dağıtacağım. Sonra buradakileri dağıtacağım. Ay çok mutluyum. Şöyle. 3, 2, 1. Allah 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 git saklansın Allah. Ne ses? O ses de neydi öyle? Gidip bakmalıyım. Çık çık. Burayı kim yaptı böyle? Aa! Be, Allah! Sen miydin ya? Korktum. Ya öyle olursun. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Burayı ben toparlayacağım. Sen toparlayacaksın burayı. Hayır senin evin. Ne yapayım, sen toparlayacaksın. Bu arada arkadaşımın ismi Ada. Güle güle. Sizleri çok seviyorum.